Buradan yukarı tekrar çıkmak var ya, ölüm. Geziyorum zaten.
Helal olsun ya gerçekten.
P C X'le geldin ha?
Aynen hocam, aynen.
Gerçekten helal olsun.
Oradan inerken Afrika dibini aşağı düşürmüş.
Oğlum çok güzel yerler lan. Arkadan dürtüyor yavaş git diye. Burası bir de alabalığı tereyağlı yapıyor. Ne yapıyorsun lan? Şuna bak be. Zenginlik bu işte. Zifiri karanlıkta ormandan manzara göstereceğim kardeşim, gel. Bak ışığı kapattım. Zifiri. Uzun zamandır aklımda bir yol vardı. Şöyle bir yol arkadaşlar. Burası böyle Antalya'ya doğru çıkacak şimdi. Yol iyice artık tek motor şekilde gidecek şekilde. Ki o motor da cross motor yani. P C X değil. Bu arada reklam falan değildir. Kendi paramızla aldık. Epey bir yol geldik. Neredeyse o yukarılarda motorumuzu sırtımıza aldık. Öyle geçtik. Buradan sonrası artık biraz daha zorlu. Frene bastığım zaman düşme tehlikesi var. O yüzden çok yavaş yavaş aşağı doğru gideceğiz. Hadi bakalım o zaman macera başlasın kardeşim.
Başlasın.
<laughs> İnanılmaz eğimli, inanılmaz. Yalnız kardeşim aşağı doğru inemezsek, yol sıkıntıysa iyice, buradan yukarı tekrar çıkmak var ya, ölüm. Ben sana diyeyim. <laughs> Arkadan iteceğim, ben sana söyleyeyim şimdiden. İnerken bile çok sıkıntı. Umarım ki aşağıdaki yol güzeldir de bu yolu tekrar çıkmak zorunda kalmayız. Değil mi kardeşim?
Aynen kardeşim.
Hadi o zaman. Devam ediyorum ben. Arkamdan çekmeye devam et. İnsan video çekeceğine şurada yardım eder. Götüm çıktı götüm. Oğlum bu yol bitmeyecek herhalde lan.
Yol düzelmeye başladı Neco.
Bitti mi?
Az kaldı.
Aşağıda var mı güzel yol?
Aşağı yollar güzel.
Hadi bakalım devam. Bu cross değil ama bu da az motor değil yani.
Çok iyi lan. Şurada birazcık dinlenelim, manzarayı izleyelim. Cross değil ama samimi söylüyorum. Benim iki bin on ikiden beri kullandığım çok güzel, keyifli bir motor. Gidemediğim yer yok gördüğünüz gibi. Buralar vız gelir. Burası var ya bana göre asfalt, asfalt. Ey yavrum ey. Şurada bak dağ çilekleri var. Sandal ağacında. Bir onlardan yiyelim. Sonra yolumuza devam edelim kardeşim. Hadi.
Aynen kardeşim.
Arkadaşlar maalesef Antalya'da henüz bol bir yağmur yağmadığı için bunlar da olmamış daha. İnşallah yağmur yağar da hem bunlar olgunlaşır hem de şu güzel mantarlar çıkar artık. Aşağıdaki yollar epey güzelleşti artık. Buradan öyle görünüyor. Ormana girdiğimiz için. Burası tam bir yamaç olduğu için kayalar dökülüyor burada. Ee, sabit bir yol yok. Her şekilde kayalar altınızdan, tekerleğin altından kayıveriyor. O yüzden birazdan ormana gireceğiz. Buradan sonrası daha kolay. Artık buradan sonrası dediğim gibi tamamen asfalt. Nasıl kardeşim manzara?
Manzara çok güzel.
Oh. Termosus şu önümüzdeki dağların ardında. Elma yenmiyor kardeş.
Yerim kardeşim yerim.
Sana şöyle biraz daha güzelini vereyim. Lan kaya mı düşüyor, biri mi geliyor? Biri geliyor valla. Aa.
Kim geliyor?
Crossçular geliyor. Şimdi crossçular da geliyor arkadaşlar bizim gittiğimiz yere. Selamlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasılsınız hocam?
İyi abi siz.
İyidir. Zor ya bayağı. Gerçi size kolaydır da.
İnmesi kolay abi de çıkması biraz zor ya. Sen buradan mı indin abi?
Evet.
Vallahi iyi.
<laughs>
Evet, buradan indik.
Valla arada sırtlandık. Şurada bir kaya kaya indik. Şimdi buradan aşağı doğru gideceğiz.
Hmm. Yok buradan sonra bir şey yok.
İyi bari. Kaç kişi? O ekip gelecek mi şimdi?
Yedi.
Üç kişilerdi.
Yedi kişiyiz.
Vay be.
Sen iyiymişsin abi ya. Vallahi hayret ettim. Ben buradan çıktım zannediyorum.
Selamlar hocam.
Selamünaleyküm. Buradan aşağı mı indiniz?
Evet.
Buradan aşağı inmişler.
<laughs> Hiç asfaltta kullanmıyorum neredeyse. Hep ormanda geziyorum da ben.
E o zaman ona yakın bir şey alsana reis.
Hmm.
Hocam şu anlık durum yok. Olduğu zaman ben de bunlardan alacağım inşallah.
Evet.
C R F L veya rally alabilirsin.
Rally çok güzel olur. Rally çok güzel olur da bakalım işte kısmetse.
Biz bunu ra- rally ile başladık biz bu işe.
Aha.
Sonra o bizi e, kesmedi.
<laughs> Değil mi? Bunlar kaçlık hocam?
iki yüz ellilik bunlar.
iki yüz elli. Çok iyi. Hocam çekirdek mekirdek var, yer misiniz?
Ha yok yok tamam.
Selamlar.
Sizi bekliyoruz.
Aleyküm selamünaleyküm.
<laughs> Selamlar hocam.
Ne haber, mantar toplamaya mı çıktın?
Aynen aynen.
<laughs> Necati'ydi değil mi?
<laughs> Evet evet.
Ne haber?
Merhabalar.
Merhaba.
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyiz biz de.
Nereden tanıyorsun hocam? Instagram'da falan görüyorsun herhalde.
Instagram'dan gördüm aynen birkaç kere videolarını.
He, merhabalar.
Genelde bu bölgeye çekiyorsun ya.
Evet evet.
Ondan.
Buraya da ilk defa geldim ben. İnelim dedik. Şimdi size rast geldik işte.
P C X'de buradan iniyor.
Aynen.
Neyle?
P C X'de buradan iniyor.
Öyle mi?
Ha.
Selamünaleyküm.
E biliyorsun ben hep bununla geziyorum zaten.
Helal olsun ya gerçekten.
Ormanda hep bununla geziyorum.
Aynen. Arkadaş sosyal medyada paylaşımlar yapıyor. Güzel içerikler de üretiyor. Ben takipteyim.
Merhabalar.
Bu Güver Şelalesi var ya.
Hı.
O...
Ben o zaman takibi aldım seni.
Ha oraya kablo...
Ben orada oturuyorum.
Hı hı.
Oraya inerken seni takibi aldıydım ben.
Evet. Evet. Evet.
Aynen.
Merhaba, merhaba. Ben de katılabilir miyim o zaman sizin gruba?
Tabii tabii.
Artçım var ama.
Olsun.
<laughs>
Ben daha iyi en azından biz kendimiz kalktırıyoruz motoru. O yardım eder bana.
Aynen.
Bak o yönden güzel.
Bence de.
Şurada bir iki mola verin ya. Oturun şöyle manzaraya karşı.
Aşağıda bekleyen var da.
Aynen, hadi bir sigara içelim.
Ha o tamam, tamamdır. Döşeme altı Enduro takım arkadaşlar. Onlarla karşılaştık. Ee, sağ olsunlar, selam verdiler. Epey de şaşırdılar tabii ki P C X'i buraya inince. Şimdi onlar <laughs> şimdi onlar yola devam ediyor.
Biz oldu.
Biz de crossçuyuz diye geçiniyorduk abi. Yok gerçekten helal olsun.
<laughs>
Çıkış yapamadın ama değil mi?
Çıkış yapmadım. İndim hocam da çıkışı çok sıkıntı olur.
İndin.
Anca arkadaş iterse.
Sıkıntı aynen.
Anca iterse.
P C X'le geldin ha?
Aynen hocam, aynen.
Ya e, itse bile herhalde orada bayılır yukarıda.
O kadar para vermeye gerek yokmuş yani.
Tabii tabii bayılır. Buyur hocam.
O kadar para vermeye gerek yokmuş bunlara.
Para vermeye gerek yok.
<laughs> Vallahi ben de bunları
Lan bir de bir kılık, kılık kıyafete de o kadar para ödüyoruz.
<laughs> ben de bunlardan almak istiyorum ama dediğim gibi ben hep bununla geziyorum ormanları falan.
Sen şey al, e, L veya Rally al, C R F'nin.
Aynen arkadaşlarla da onu konuştuk
O tam
C R aynen.
da.
sana göre.
Heh, evet. Hocam.
İki zamanlı mı bu?
<laughs> Hocam bu arada çekirdek falan yerseniz.
Eyvallah.
Çekirdek konuştum.
Ama bayağı alçak reis ya.
Kardeşim sen buradan mı indin?
Evet evet.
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 Abi.
Senin
Buradan gelmedi.
Hayır.
bak, çocuğun biri oradan inerken Afrika Twin'i aşağı düşürmüş.
Hadi canım.
Ondan sonra gece kurtarıcı çağırmışlar.
Ay değil mi?
Bir iş mi geldi, bir şey gelmiş.
Ana.
Çek vinç gelmiş, çektirmişler.
Abi ben şunu yaşadım. Ee, Tahta Dağı'nın oraya çıkarken, zirveye doğru çıkarken bir arkadaşım vardı. Onda da Hero vardı. Hero X-Bus vardı. O, onun motoru biraz daha ağır olduğu için o arada düştü durdu. E benimki hafif. Ben daha çok kontrol sağlıyorum. Afrika Twin zaten gitmesi normal.
Aşağı gitmiş, şuraya çıkarmışlar. Biz geldik. Akşamdan beri buradayız abi biz diyordu. <laughs>
<laughs> Abi çünkü biliyorsun yani orada bir kaydığı zaman kontrol yapamazsın o motorda.
Gözün kaldı gözünde.
Bunda bile çok zor.
Biz ilk C R F ile indiğimizde. Burada ben oturuyorum. Ahmet'le Hüseyin geliyor. Biri motorun önünden böyle tutuyor. Biri de yanından. Yavaş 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 yavaş. <laughs>
Vallahi samimi söylüyorum, hiç arkadaş tutmadı. Sadece video çektik kameraya inerken ederken. Takip ederseniz zaten izlersiniz, görürsünüz. Necati Ersin'de YouTube'da bakarsanız onu görürsünüz zaten.
Hmm.
Sen şimdi bizi çekiyor musun reis?
İndiğimi.
O da kapanın şey şuradaki.
Çekiyorum hocam işte, izin aldım senden.
Saçlarını.
Ahmet.
<laughs> Benim saçlara baksana, iyice gitti kastan dolayı.
Ahmet. Ama
<laughs> Şimdi aşağı alabalık çiftliğine doğru gideceğiz bakalım.
Aşağıda.
Hadi reis bize takılacağım.
Hocam size teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Biz arkadaşlar biraz daha bisküvi falan yiyeceğiz.
Eşlik
Çekirdek
Afiyet olsun.
etmek isterseniz aşağıda yemek yapılıyor.
çitleyeceğiz. Tamam. Tamam.
harbiden.
Çeşmenin o taraftayız.
Ama ne bak.
Kavurma yaptırıyoruz kardeşim.
Aynen gel bak.
Nerede çeşmenin orası dediğin o
<coughs> Çeşmeye
Çeşmede değil de bak bir.
alabalık çiftliğine gelmeden.
gelmeden sola dön. Hayır, Alabalık restorantı geç.
Çiftliğini geçtin.
Tamam.
Çeşme geliyor yani.
Tamam.
Gelmeden sola dön.
Heh, tamam. Tamamdır.
O su, kışın su akıyor da suyun içinden geçiyorsun
Bekleriz.
Tamam, termososa doğru.
ya.
Termososa doğru.
Sola döneceksin hemen.
Tamam, tamam.
Aynen öyle, Termosus'a doğru.
Tamam hocam. Tamam.
Hadi oraya gelin.
Tamamdır. Tamamdır. Çok sağ olun. Teşekkürler. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz bakalım.
<laughs> Bırakıyorlar gidiyorlar bak. <laughs>
Yakıt tasarrufu yapıyoruz burada.
En güzel abi, en güzeli.
Bu noktada yakıt tasarrufu.
Hadi Apo. Bak önümüzde durmayın.
Senin adın neydi hocam?
Hakan benim ismim.
Hakan, memnun oldum. Memnun oldum.
Ben de memnunum.
Sağ olasın. Hoşça kal. Hafif tekerler de inik değil mi? Tabii kaymasın iyice.
Muz var muz. Las, iç lastik var. İç lastik değil de içinde dolgu bir lastik var.
He. Bu tür yerlerde indiriyor musunuz abi genelde yoksa?
Nasıl? Yok indirmiyoruz. Hep öyle.
Eğer muz olmasa indirmen lazım.
He. Çünkü öndeki Hakan'ın birazcık tekeri inikti de.
O da muz.
Ha tamam.
O da muz var.
O özelliği öyle.
Baksana şuna, şunda da var.
Ne oluyor yani anla...
İçinde hava yok bunun.
Dolgu lastik var.
Lastik var.
Tamam.
Dolgu.
Kauçuk lastik var.
E normal asfalt yolu tekrar şişirmiyor, şişiriyorsunuz mu yoksa?
Yo.
Yok yok, şişme yok bunda.
Hava şişirme diye bir şey yok. Patlama diye bir şey yok.
Vay be hocam. Çok iyi. Tamam. Tamam.
Patlama derdi yok yani.
İnşallah alırsam şimdiden bileyim yani.
Aynen.
<laughs> Hadi kendinize çok iyi bakın.
Eyvallah. Hadi avans veriyorum sana.
<laughs> Arkadaşlar ne diyorsunuz? Vallahi ekip cross'a indi. Biz burayı böyle motorumuzla indik. Herkes şaşırdı. <laughs> Ne diyor kardeşim?
Adamlar da haklı abi.
Oğlum inemeyeceğimiz yer yok buna, biliyorsun yani. Bu.
K T M dört yüzde gelip de adamlar zorlanınca <laughs> adamlar da şaşırdı abi.
<laughs>
Bu kadar para vermeye gerek yok diyor.
Gör.
<laughs>
Ee, gördünüz bak, e, bir arkadaş zamanında buradan inerken yandan sağdan soldan birisi tutmuş. Tabii onların motorları ağır olduğu için arkadaşlar bu e, biraz daha hafif. Onları da bahsettim zaten. Bununla inmesi biraz daha basit. Ama tabii e, cross'la inmek ki zaten onların yolu burası aslında ama onlar yine de zor bazı yerlerde. Şimdi onlar gördüğünüz gibi aşağıdan gidiyor. Allah! Kayıyordum valla. Şuradan devam ediyorlar bakın. Buralar benim avucumun içinde arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi asfaltta, şehirde kullanmam ben. Ben hep dağlardayım böyle. Bu sağ olsun motorum her yere gidiyor. Kardeşimle artık şöyle sohbetimizi yapalım da bir iki bir şey atıştıralım. Gerçi aşağıda yemek yapacaklarmış. Oraya da gitsek olur bir an önce. <laughs> Ne diyorsun?
Olur kardeşim.
Vay be. Elma kesmedi herhalde seni.
Kesmedi beni yani.
Oho. Kimse görmeden.
Allah muhafaza.
Allah muhafaza, Allah muhafaza. <laughs>
<laughs>
Vay be kardeşim. Çok güzel lan manzara. Bakayım lan şundan birazcık. Ulan artık öyle bir şey oldu ki motordan bahsederken markasını söyleyince reklam değildir diye dememiz lazım ya. Öyle bir şey oldu ki yani korkuyoruz. Reklam reklam falan değil ha arkadaşlar bu. Bunu paramızla aldık yani. Şimdi ne diyeceğim yani? Adamlar markasını söyleyince, modelini söyleyince söylüyoruz mecbur. Bak bak makinelerin sesi nasıl geliyor bak dinle. Şuralarda bir yerdeler. Vay yavrum vay. Haydi bakalım bismillah. Yola devam olalım. Şu cross şu ekibin yanına doğru gidelim. Kardeşim ben birazcık gidiyorum. Sen orada dur sana zahmet. Birazcık aşağı ineyim. Sonra gelirsin. Hadi sağ olasın.
Tamam. Tamam kardeşim.
Güzel bir görüntü çıksın. Kardeşim sağ olsun. Beni oradan çekiyor, buradan çekiyor derken epey bir yordum. Hadi o zaman devam. Kanki bak burada zeytinler var. Bak.
Yabani zeytin.
Ama epey kurumuş lan.
Tabii.
Abi yağmur yok, bir şey yok. Ve küçücük. Bunu toplasak ne, toplamasak ne? Neyse. Devam edelim hadi. Haydi bakalım. Buradan sonrası basit. Güzelce ineceğiz. Güneş de batmak üzere ha. Hadi devam.
Evet, batmak üzere kardeşim.
Soğudu soğudu hadi. Oğlum çok güzel yerler lan.
Gerçekten efsane.
Vay be, güneş batıyor bak oradan. Kardeşim bisküvi çekirdeği yediğimiz yer. Böyle kaymak gibi bir yol bekliyordum. Artık orman yolu diye genişledi diye bekliyordum. Daha hala dar yerler var. E ama yine de o indiğimiz yerden daha basit.
Yapıyorsun bu sporu.
Tabii lan. Kardeşim gerekirse kameramanlık da yaparız. Tek elle süreriz yani.
Yaşa sen.
<laughs> Hop hop. Ey kafana ha.
Kardeşim şu kekiklerden de kopartalım da adamlara götürelim. Madem et yapacaklar. Şöyle güzel güzel mis gibi kekiklerden toplayıp götürelim. Elimiz boş gitmeyelim kardeşim. Şunlara baksana oğlum. Çok güzel. O bak burada da yaban mersinleri var.
Mersinler var.
Çok iyi. Oh. Şifa olsun kardeşim.
Amin.
Oğlum dere kurumuş lan. Çok az akıyor. İnanılmaz büyük felaket yaşamadan bir an önce yağmur yağmalı bol bol. İnşallah ya Rabbim. Arkadan dürtüyor yavaş git diye. <laughs> Oy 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 oy. Burası var ya. Bu adamlar nerede? Oh yeah, oh yeah man. Oh yeah man. Çok fena var ya burası. Kaymak gibi yemin ediyorum. Buradan da dönmemişler. İz yok bak. Adam yanlış mı tarif etti acaba? Abi burası nasıl bir yol ya? Şu yoldan geldik. Gördün mü bak. Böyle dağın arasından böyle zigzag gidiyor.
Durduğumuz yer.
O iki dağın arasından böyle geldik. Zorlu da olsa. Şu an buradayız. Güneşi batırdık mis gibi. Crossçular neredesiniz? Şu yola girdik. Suyun oradan girdik. Yoksunuz. Tekerlek izleriniz de kayıp. Evet, maalesef crossçuları bulamadık. Onların yanına gidip yemek yemediğimiz için buradaki alabalık çiftliğine geldik. Burası çok güzel bir yer arkadaşlar. Burası bir de alabalığı tereyağlı yapıyor. İnanılmaz güzel oluyor. Bu bir reklam değil arkadaşlar. Biz paramızı vereceğiz. Öyle yiyeceğiz. Zaten burada adı sanı yok şu an. O yüzden reklam değil. Bak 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 bak. Ne lan bunlar Fatih?
Çok büyükler. Bunlardan yaptın ama. <laughs>
<laughs> Ortaya bir tane şöyle lap diye.
Orta.
Şunların güzelliğine bak. Ne yapıyorsun lan? Oh mis gibi kokuyor be. Aha süs balıkları. Şu sudan yansıyan silüet çok güzel. Arı düşmüş. Onu kaldıralım.
Aha. Gel bakalım, gel gel gel. Heh. Tutun oraya. Tutun oraya. Seni bu seranın üstüne koydum ki daha sıcaktır eminim ki. İnşallah buradan kurur uçarsın. Hadi görüşürüz. Kardeşim bugünkü yolculuk nasıldı? Çıntar bulamadık ama her yer kuru.
Bugünkü yolculuk evet çıntar yoktu ama her şey güzeldi.
Heh.
Güzelce eğlendik. E, tabii.
Keyifli bak, ilk defa görmediğin yerleri gördün.
Endurocu abilere şaşırttık birazcık ama olsun. <laughs> Şaşırmak da güzeldir.
İnan ben de ilk defa geldim oraları. Ee, keyifli oldu. Ama tabii buraları artık biliyoruz. Buradan sonra dediğim gibi gideceğiz Doyran'a doğru. Memnunsun yani.
Bugün güzel eğlendik.
İyi kardeşim. Ben seni gezdirdim. Böyle gözünü doyurdum. Şimdi sağ olasın, sen de benim midemi doyuracaksın. Burada güzel bir balık ısmarlayacaksın.
Aynen kardeşim.
Ee, teşekkür ederim kardeşim.
Afiyet olsun kardeşim.
İyi ki varsın, iyi ki tanıdım seni. Ee, inşallah böyle ömür boyu güzel bir dostluğumuz devam eder kardeşim.
İnşallah kardeşim.
Oh, kahraman abim de çalışıyor her zamanki gibi. Şöyle çok güzel yaptı alabalıkları. Tereyağlı mis gibi. Of. Bunlar bizim mi abi? Hah, bunlar bizim iş, al. Ha. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Gözümüz doydu. Güzel manzaralar eşliğinde. Şimdi de güzel bir alabalıkla karnımız doyuyor. Buna şükretmek, şükretmek de ne yapak kardeşim?
Aynen.
Ha?
Şükürler olsun.
Şükürler olsun. Zenginlik bu işte.
Aynen öyle.
Şimdi zifiri karanlıkta ormandan merkeze doğru döneceğiz. Fatih korkma kardeşim ha.
Korkmam kardeşim, merak etme.
Yani domuz var, kurt var, e, porsuk var. Bunlar çıkabilir önümüze. Tavşan çıkabilir. Bakalım duruma göre.
Orman bizden korksun.
<laughs> Haydi bakalım. Kimse görmeden. İnanın ormanın içi epey soğuk. Fatih soğuk mu lan hakikaten? Çok mu üşüyorsun?
Yo, iyiyim iyiyim şu anda.
Ha, bak Antalya gözükmeye başladı. Abi şuraya baksana. Etrafa baksana be. Bak ışığı kapattım. Zifiri. Bak sadece şurada ileride Antalya'nın ışıkları var. Burası hep bak. Zifiri. Çok güzel bir manzara göstereceğim kardeşim, gel. Gel kardeşim gel gel gel. Manzaraya nasıl? Manzara.
Süper.
Baykuş bağırıyor. Antalya merkezde bu şekilde gözüküyor. Az önce size şuraya çektim. Burası da merkez. Şöyle tutsana bize doğru ışığı. Bize, bize dönür lan. Heh.
İndirim mi?
Heh.
Nasıldı kardeşim bugün?
Gerçekten güzeldi. Çok güzel manzaralar gördük. Keşfettik.
Buraları, buraları ilk defa gördüm.
Buraları ilk defa gördüm.
İyi kardeşim benim, sağ olasın. Güzel bir gündü hakikaten. Şimdi artık iyice üşümeden evimize gidelim. Arabaya gidelim şimdi. Fatih'imi bırakayım. Ondan sonra ben de evime doğru gideyim. O da evine doğru gitsin. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Daha çok kişiye ulaşabilmek için, bu tür videoları daha çok atabilmek için eğer keyifle izliyorsanız desteğinizi esirgemeyin. Hadi şimdi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Doğayla kalın, doğal kalın. Hadi bakalım. Hoşça kalın.